Onu öldürmeyeceksin. Ama sorun değil, öldürebilirsin de. Sonunda sen de onunla birlikte ölürsün ve aynı kaderi paylaşırsın. Bunu ister misin ha?
Öyleyse beni dinle Dhanak. Artık geri sayımı başlattım. Sen ve Savitri annen çok acı çekeceksiniz.
Beni affet. Ama benim yüzümden acı çekeceksin. Sakın şunu unutma. Burada senin için uğraşıyorum. Lütfen dayan. Seni oradan yakın zamanda kurtaracağım.
Dhanak evden çıkmıyor. Tüm planımız başarısız oldu. Hayır, ölmek mi istiyorsun? Seninle dışarıda görüşemem. Sana söylediklerimi sessizce yap, tamam mı? Ve sonra konuşuruz.
Demek yalnız değilsin. Birileri sana yardım ediyor ha? Söyle, ne planlıyorsun anlat. Dhanak'ın burada kalması seni niye alakadar ediyor? Ne planlıyorsun anlatsana. Söyle yoksa!
Söylemiyorum. Ne yapacaksın?
Söylemezsen gösteririm. Dhanak'ı benden ayırmak ve ikide bir onu bana karşı kışkırtmak. Bunları, bu çocuklukları yapmayı bırakmazsan seni toprağa gömerim.
Annem eskiden hep derdi ki, havlayan köpekler asla ısırmazmış.
Ama ısıranlar can alır.
Aksay! Aksay! Raghu! Raghu dur!
Çekil.
Dur! Ne yapıyorsun?
Sana çekil dedim.
Dur Raghu!
Çekil.
Hayır! Aksay'a zarar veremezsin. Ne yapıyorsun? Dur artık Raghu.
Yeter! Bir kez olsun anla beni.
Göründüğü gibi masum değil o. Ne tuzaklar kurduğunu bilmiyorum ama az önce telefonda konuşurken duydum onu. Dhanak buradan çıkmazsa plan başarısız olacak diyordu. Kiminle konuşuyordun? Ne planlıyordun ha?
Raghu. Aksay, bu söylediği doğru mu?
Evet Dhanak. Bu doğru. Ama göründüğü gibi değil, bana inan. Bu evden ayrılacaktın. Bu kararı sen verdin. Dhanak'ın geri dönüp orada yaşamasını istemedim. Bu yüzden arkadaşımdan sana bir ev ayarlamasını istedim. Sonra plan iptal oldu. Ben de arkadaşıma söyledim. Sadece bu kadar Dhanak. Dürüst olmak gerekirse bu insanlara ve özellikle de Raghu'ya hiç güvenmiyorum. Seni yalnız bırakmak istemedim. Arkadaşımla görüşmeliydim. Ve ona görüşemeyeceğimi, planımızın iptal olduğunu söylüyordum. Bu esnada da benim konuştuğumu duydu ve beni dövmeye başladı. Zaten tek yapabildiği şey adam dövmek. Aptal herif.
Yalan, yalan söylüyor.
Raghu, yeter artık. Sana ne oldu? Masum bir insandan şüpheleniyorsun. Burada asıl suçlu sensin. Gözlerini aç Raghu. Kim dost, kim düşman anlamaya çalış artık. Yakınında tuttuğun kişinin seni sırtından bıçaklamasından korkuyorum, anladın mı?
Sen lafı niye dolandırıyorsun ha? Ne söylemek istiyorsun?
Söyleyeceğim. Sana her şeyi anlatacağım. Dün gece Mayı'nın Saku teyzeyle ne kadar harika işler çıkardığını öğrendim. Onu övüyordu. Neden başkalarının önünde değil de geceleri gizlice onu övüyordu söyler misin ha? Söyle Saku teyze.
Mayı, bu ne diyor? Mayı ilaçlarını unuttu. Ben de vermeye gittim o kadar. Yani küçücük bir şeydi işte.
Saku teyze, açıklama yapmana falan gerek yok. Hiçbir şey söyleme.
Raghu, bizi daha ne kadar aşağılatacaksın? Bu kadını evimizden at hemen.
Hayır Mayı. Ne ben gideceğim ne de Aksay. Anladın mı?
Neden? Neden kalmak istiyorsun? Hem benimle, hem annemle, hem de Saku teyzeyle sıkıntım var. O halde burada işin ne? Dhanak, sen haddini aştın artık. Ve sen de doğru söylüyorsun. Ben hiçbir şey fark edemiyorum. Belki de fark etmek istemediğim içindir. Ama bugün her şeyi anladım.
Vay canına, şimdi Raghu, Dhanak ve Akshay arasında bir şeyler döndüğünü düşünüyor. Çok eğlenceli olacak.
Raghu dinle.
Dhanak, yemin ederim benim hatam değil.
Biliyorum Aksay. Açıklama yapmana gerek yok.
Bu bir şeyi doğruluyor. Beni çok önemsediğini. Ama artık bu ilgiyi sıcak bir sevgiye dönüştürmek benim sorumluluğumda.
Dhanak? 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 Salonda değil. Burada da yok. Ama
Bak beni çok iyi dinle. Senin için geri sayımı başlattım.
yoksa bu kadın Dhanak'ı kaçırdı mı? Tanrım. Dhanak!
Orada dur.
Dur! Silahını bırak. Silahını bırak yoksa seni öldürürüm.
Dhanak! Ne yapıyorsun?
Görüyor musun? Ne yani, torunumla kendi evimde oynayamaz mıyım ha Raghu?
Yalan söylüyor. Raghu yalan söylüyor. Dhanak'la oynamıyordu. Dhanak'a silah doğrulttu, gördüm. Oğluma... Raghu oğlumuzu öldürmek istiyor.
Hayır anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.